Teşekkür ederim.
Güzel bir ödül törenindeyiz. Pandemi sonrası insanlar maskesiyle olsa bile elinde tutabiliyor artık aşımız olduğumuz için.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ne diyeyim işte, aşımızı olduk, geldik. Bugün bizim Etekler ve Pantolonlar tiyatro oyunumuz ödül alıyor. Ondan dolayı çok mutluyuz. İnşallah artık kesintisiz bütün sanat gösterileri, bütün sanatçılar seyircisiyle buluşur diyorum.
Evet, uzun zaman sonra tekrardan oyunda yeniden başlayacak galiba.
<laughs>
Ne zaman başlayacak?
Evet, evet. Şimdi hatırlama provalarımız var. Ekim'de başlıyoruz inşallah.
Onun dışında neler yapıyorsunuz? Peki bir televizyon projesi var mı?
Bir iki bir şey görüşüyorum, bakalım hayırlısı.
Kızınız Yasemin Hanım da Yasak Elma'ya transfer oldu.
Ya sus, bu akşam üstelik seyredemiyorum ama bantı alıyorum. Onlar seyrediyorlar.
<laughs> Çekimlerine gitme fırsatınız oldu mu? Gördünüz mü kendisini? Nasıl bir heyecan var onda da?
Yani o mutlu tabii. Çok severek yaptı. Bir mesleğe adım attı. İnşallah nice başarılara diyorum.
İnşallah. Mehmet Ali Bey nasıl peki? En son siz de sizin havuzunuzda birlikte denize de havuza girdiniz.
Çok iyi maşallah, çok iyi. Evet, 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 evet.
Sağlığı, sıhhati nasıl?
Çok iyi maşallah, yani aman inşallah daha da iyi olsun.
Peki, çok teşekkür ederiz size.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.